İzmir TEM. Başlık TR 724'ten Sevinç Özarslan özel haberi. İzmir TEM'in Terörle Mücadele Şubesi nezarethanesi başörtülü kız öğrencilerle dolu. Çok çarpıcı bir başlık. Benim de zaten dikkatimi çeken bu başlık oldu. Çoğu başörtülü kız öğrenciden oluşan 40 kişi gözaltına alınmış. Aynı evde kalmak, sosyal etkinlik düzenlemek gibi gerekçelerle suçlanıyorlar. Erkek fotoğrafları servis edilmiş ki başörtülü kız fotoğraflarından dolayı bir reaksiyon olmasın kamuoyunda diye. Aynı dosyada da yargılanan kız öğrencilerin anne babaları da gözaltında. Hatta yakınlarda babası için, hasta babası için sosyal ağlarda kampanya yapan kız çocuğunu da gözaltına aldılar yakınlarda. Yani enteresan, aile boyu uyguluyorlar. Ya da birisi konuşuyorsa, birisi birinin durumuna dikkat çekiyorsa onu da alıyorlar falan. Sadece İzmir değil, Ankara, İstanbul, Konya ve diğer 9 ilde toplam 87 kişi gözaltına alınmış. KHK'lı subaylar ve askeri öğrenciler de var. Başta da belirttim, suçlamalar arasında KHK'lı ailelerin çocuklarına destek olmak, sosyal etkinlik düzenlemek ve iftar programları organize etmek. Böyle. Yani bir yanda bu olurken bir yanda da işte İBB'nin başsavcısı, İBB operasyonlarının başsavcısı Akın Gürlek yatçılık fuarında Mercedes yat pazarlığı yapıyor.